Milliyetçi Hareket Partisi Şanlıurfa İl Başkanı İbrahim Özyavuz ve Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Kemal Saraçoğlu Ülkü Ocaklarına ziyarette bulundu.
Bildiğiniz üzere Milliyetçi Hareket Partisi bundan birkaç hafta önce adayımızın ismini açıkladı. Kendisinde Urfa'nın adayı olması bağlamında tüm Urfalılardan destek tabii ki kendisine ziyadesiyle gelmekte. Biz de bir Urfalı olarak adayımızın Urfalı olması münasebetiyle tabii ki Kemal Saraçoğlu Bey'i destekleyeceğimizi buradan vurgulamak istiyoruz. Kemal Bey daha önce de defaatle Sayın İl Başkanımız İbrahim Özyavuz'un da ifade ettiği gibi sadece Milliyetçi Hareket Partisi'nin değil, tüm Şanlıurfa'nın adayı olduğu ortaya çıkmakta. E, malumunuz olduğu üzere AK Parti'nin adayı Maraşlı bir aday ve e, Şanlıurfalılar olarak biz Şanlıurfa'yı Şanlıurfalı birinin yönetmesi gerektiği kanaatindeyiz.
Şu anda ocakta.
Evet, bugün bildiğiniz gibi biz Şanlıurfa Ülkü Ocakları Eğitim Vakfı'na ziyarette bulunduk. Ülkü Ocakları İl Başkanımız Sayın Mustafa Nargül'ü ziyaret ediyoruz. Zaten Şanlıurfa Ülkü Ocakları Başkanımız takdir ettiğimiz, beraber çalıştığımız bir arkadaşımız, genç, dinamik. Yönetim kuruluyla beraber hakikaten Urfa'da vakfın amacına yönelik çok güzel hizmetler yapıyor. Bugün de Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Kemal Saraçoğlu ile beraber kendilerini ziyaret ettik. Beraber bir istişare toplantısı yapacağız. Ben kendilerine bizlere gösterdikleri ilgi ve yakınlıktan dolayı teşekkür ediyorum.
Büyük konuşmasını tebrik ederim.
Evet, Allah razı olsun.
Hani yaptık fırsat olmadı, yoğunsunuzdur diye.
Yok, sizlerin de büyükleri destek veriyor, sağ olun.